Çamlıdere Gölün Yazı'dan herkese merhaba. İki katlı ikiz müstakil evin bahçesinde yeni bir video çekiyorum. Bugün aslında banyo dolaplarını getirmiştim. Ee, onlar takılacaktı ama bir aksilik oldu. Hafta içine kaldı. Bugün cumartesi. Ben zaten her geldiğimde e, bahçeyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, geçen gün başladığım bahçeyi düzenleme işini, yani e, bitki yatağını e, iyice şey yaptım, e, elden geçirdim diyelim, hazırladım. Şu an e, dikime hazır değil ama çünkü toprak da getireceğim. En azından e, altyapısını yaptım. O arada e, gelmişken yanımda bitki toprağı da getirdim. E, biraz ön çalışmalar yapmak istiyorum. Birazdan onları size e, anlatacağım. E, toprağı şöyle iyice e, taşlardan ayıkladım ve e, bu daha önce de söylemiştim, çıkan taşları e, yolda kullanıyorum. Yani bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyorum deyim yerindeyse. E, çünkü zemin çok kayalık ve taş. O, o çıkan taşları bir yere atmaktansa e, kullanmakta fayda var. E, öyle olunca hem o zemin boşalmış oluyor. Yani büyük taşlardan, kayalardan e, ayıkladığım e, zemin daha da yumuşadı iyice. Ama o toprak ekim için yeterli değil. Ben oraya ne yapacağım? İşte koyun gübresi getireceğim. E, bitki toprağı getireceğim. Onlarla e, orayı ekilebilir bir hale getireceğiz. Bir de bugün e, şöyle bir şey aldım. E, Bauhaus'tan bir organik bitki toprağı aldım. Onunla bir ön çalışma yaptım. Şimdi e, sizlere onları anlatacağım. Neler yaptım bugün e, bu bahçeyi hazırlama dışında. E, tek tek onları size anlatacağım ve umarım yaptıklarım doğrudur. Yani şey anlamda söylüyorum. Bunları çünkü ilk defa yapıyorum. Ee, bu videoları çekerken en başta söylediğim gibi, yani ilk videolara başladığımda kendi işinizi kendiniz yapıyorsanız biraz kervan yolda düzeliyor. E, deneme yanılma yoluyla bakalım e, yaptığımız e, işler e, ne kadar sonuç verecek, e, beklentilerimizi ne kadar karşılayacak. E, bunları dediğim gibi yaşayıp göreceğiz. Evi e, Temmuz ayında, e, iki bin yirmi iki Temmuz ayında e, başlamıştık yapmaya. İşte e, Nisan'ın bugün e, sekizi, bazı aksaklıklardan dolayı, bazı problemlerden dolayı bunları ileride e, şeyleriyle, sebepleriyle, yani bu problemlerin kaynaklarıyla beraber e, açıklayacağım. Şu an yeri ve zaman olmadığı için şey yapamıyorum. Yani yoksa biz bu kadar e, hani yeteneksiz ve beceriksiz değiliz ki bir inşaatı neredeyse yedi sekiz ay oldu bitiremeyelim. Yani bizim dışımızda e, gelişen şeyler oldu.
müdahale edemediğimiz e, ya da nasıl diyelim e, öngöremediğimiz, e, şey yapamadığımız, sonucunu değiştiremediğimiz işler geldi başımıza. Onlardan dolayı e, şey de oldu, yani ekonomik sıkıntılar da yaşadık. Ekonomik sıkıntılar dışında başka sıkıntılar da yaşadık. Dediğim gibi onları ayrı bir e, videonun konusu ama şimdi değil, daha sonra şey yapacağım. Biz şu an her şeye rağmen bu evi bitirip buraya e, bir şekilde oturup yerleşip işte bu bahçeyle, evle e, iştigal edelim diye uğraşıyoruz. E, şantiye elektriğimiz var. Normal elektriği alamıyoruz. Şu an sıkıntılarımızdan dolayı. Zaten şantiye elektriğini de zar zor almıştık. E, şantiye elektriğiyle idare edeceğiz bir süre. Ondan sonra e, evimizin birkaç eksiği daha var. Yani elektrik kaynaklı eksikler var. Onları dediğim gibi e, daha sonra tek tek anlatacağım. Kendi işinizi kendiniz yapıyorsanız başınıza neler gelebilir, neler geliyor, bizim başımıza neler geldi. Bunlar ayrı bir videoların konusu olacak. Sadece şu an biraz ipucu veriyorum. E, bu kadar gecikme normal değil. E, olağanüstü şeylerden dolayı bu hale geldik ama buna rağmen, e, bu kadar sıkıntıya rağmen, bu kadar probleme rağmen e, yılmadık, pes etmedik ve devam ettiriyoruz. E, devam da ettireceğiz. Bakalım daha neler yapacağız, neleri e, tamamlayacağız. Hepsini yaşayıp göreceğiz. Burada e, şeylerin, bizi takip edenlerin, kanalımıza abone olanların destekleri çok önemli. E, ben burada videolar çekip gidip daha sonra düzenleyip onları yayınlamaya çalışıyorum. E, şey yapıyoruz. Instagram'da da Çamlıdere Kaçkınları olarak biraz e, değişiklikler yaptım. Hem Küpeli e, orada çok ön plandaydı. Sağ olsun Küpeli'yi çok sevenler var, takip edenler var. E, Küpeli ile bizim kaderimiz birleştiği için artık kader ortağı olduk. Yani Küpeli de bir yere gitmiyor. Biz de buradayız. Şöyle de ben dolaşırken arkamda da o da dolaşıyor benimle beraber. Konuşmuyor ama. Değil mi Küpeli? Küpeli benim en büyük destekçim şu an. Ee, eşim burada yok, o e, gelemiyor. Yani her zaman gelemiyor. Bazen geliyoruz böyle e, işte bir şeylerle uğraşıp gidiyoruz. Ama sürekli geleceği zamanlar olacak. O videolara da başlayacağız. Yani bir videoda söylemiştim yuvayı dişi kuş yapar diye. Ee, bu buraya kadar yaptığım şeylerde benim benim e, şeyim çoksa, yani nasıl söyleyeyim, daha çok ben yaptıysam o bana destek olabildi ama bundan sonra ilerideki yapacağımız bütün işleri beraber yapacağız. Küpeli de bize yine destek olacak. Yani Küpeli'nin varlığı, bize verdiği moral, motivasyon çok önemli. Ee, bir iki videoda söylemiştim. Onu bize Allah gönderdi. Her işte bir hayır vardır.
Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Pencere önündeki küpeştelere böyle saksılar yerleştirdim. Aldığım bahçe toprağıyla, organik bahçe toprağıyla elimdeki toprakları karıştırdım. Bir Rudbeckia çiçeği var. Onun şeyi var elimde. Tohumları. Şimdi bunları onlardan ekeceğim. Bu Rudbeckia'lar güneş şapkası çiçeği diye geçiyor. Şimdi onlardan çok küçük küçük böyle tohumları. Bunları yağmur alan yerlere koyacağım. Buradan kenarlardan yağmur alıyor buralar. Ee, kendi kendine sulanacak çünkü benim her zaman gelip sulama imkanım yok. Bir bunları deneyeceğim. Bakalım burada büyüyecekler mi? Bunlar Rudbeckia'lar, güneş şapkası çiçeği. Bunlar şöyle elimde çok çok küçük bir şey bunlar. Ben ilk defa deneyeceğim. Ondan sonra da bir can suyu diyorlar, bir hafiften bir yağmur suyu vereceğim. Yağmur suyu inanılmaz faydalı bir şey. Çünkü en başta klor yok, doğal. Ee, ve bu kimyasallar yok. İçinde şeye, bitkilere zarar verecek ağır metaller yok. Ee, ve yağmur suyu bir de tuz oranı düşük olduğu için şeylere zarar vermiyormuş, toprağa, bitkilere. Hatta e, şeyde toprakta şey var ise şöyle serperek, çünkü toprakta bir süre sonra tuz oranı yükseliyormuş. O fazla tuzu da alıyor ve köklerin daha rahat büyümesini, genişlemesini sağlıyormuş. Ee, kenara yaptım. Şu P V C'den şeyi, bunları yaptım. Rudbeckia'ları buralara ektim. Bakalım ee, ne zaman sonuç alacağız. Şu an şeydeyiz. E, Nisan ayındayız. Rudbekalarımızı bu saksılara ektik. Bakalım nasıl büyüyecek. Bu arada şeylerimi de yaptım. E, kompostlarımı yapmaya başladım daha doğrusu. İki tane kompost kovası hazırladım. Bunları daha sonra büyük kompost e, şey, kovaları yapacağım. Yani ahşaptan yapacağım e, bahçenin bir tarafına. Bunları evden getirdiğim sebze meyve artıklarını böyle parçaladım. Bunlar da işte e, çay artığından tutun sebze meyve artığı, yumurta e, ve benzeri şeyleri böyle. Şimdi bunları kapatacağım, oraya koyacağım. Bu arada e, sistemi daha önce kurmuştum. Burada bir düzenek yaptım. Böyle yukarıdan inen yağmur suyunu şeye aldım. E, bu varilin içine akıyor. Ara ara burada yağmurlar yağıyor. Neredeyse dörtte biri dolmuş. Yani bu iki üç hafta içinde tamamı dolar. Yanına da şöyle bir pet koydum. Bunu sallıyorum içine, oradan alıyorum. Ne yapacağım? Getirip buraları sulayacağım. Buraları da şey yaptım. Ee, bir çeki düzen verdim diyeyim. Yani bunlar ön hazırlık. Ee, zemin çok kayalık taş olduğu için böyle irili ufaklı taşlar çıkıyor. Bunları ben buradan ayıklıyorum. Onları daha önceki videolarda söylemiştim. Böyle yol yapıyorum. Hem o tarafta hem bu tarafta. Şurada yapacağım. Ee, bunun etrafında bir yol yapacağım. Buradaki bütün kaya, taş ne varsa onları ayıklıyorum. Diğer taraftan da getirdiğim sarmaşıklar vardı. Onları böyle bir ektim, bir deneyeceğim. Yine yağmur suyuyla ıslanacak. Burada bırakıp gideceğim. Belki bir iki üç gün sonra geleceğim. Hemen gelemeyebilirim. Ee, bir de elimde ata tohumları var. Onlardan birkaç tane böyle getirdim. Bir deneyeceğim. Ee, şimdi hava sıcaklıkları daha gece burada sıfır, bazen eksi bir oluyor. Ee, yani evde falan yapmaya kalksam, yani buradaki evde e, şu an çimlenmez ama ben doğaya bir bırakacağım. Oradaki saksıların içine böyle üçer beşer tane ekeceğim burada mesela köy domatesi. İşte burada mini kırmızı dolmalık biber var. Ee, bir tane köy biberi daha var şöyle. Ondan sonra patlıcan var mesela. üç dört tane deneyeceğim. Ee, onun için bugün organik toprak aldım. Şöyle getirdim. Ee, buradan aldığım böyle e, gözüme kestirdiğim işe yarar toprakları ayırdım. Onları böyle büyük şeylerini aldım, eledim.
e, şeylerle karıştırdım. Bu organik bitki toprağıyla. Hem bu sarmaşıkları kesip kesip oraya bakalım kök salacak mı? Bunlardan kök salarsa bu tellere böyle şey yapacağım. Sağına soluna ekeceğim. Bunları bir deniyorum. Yani ya tutarsa diye. E, şuraya da dediğim gibi o ata tohumlarını ekeceğim. Onları da bırakacağım. Yani üstüne böyle bir şey örteceğim. Ee, şeyde rüzgarda falan uçmasın diye bunlar. Ee, ondan sonra birkaç gün içinde bakalım ne olacak. Yani bunları bunlar deneme maksatlı ama asıl buraya ekeceğim şeyleri e, evde belli bir sıcaklığın üzerinde, yani on dereceyi falan bulması lazım ki şeyler, fideler e, çimlensin. Yani bu tohumları ekeceğim ben. E, elimde çok ata tohum var. Domates, biber, e, salatalık, aklınıza ne gelirse. Bunların e, çimlenebilmesi için, e, büyüyebilmesi için bir en az on derece bir sıcaklık lazım. Geceleri şu an soğuk olduğu için e, gece muhtemelen ölür yani. Bu sıcaklıkta şu an olmaz ama bir hafta içinde falan havalar ısınacak. O bir hafta içinde hemen ben şeyleri başlatacağım. E, fide dikmeyi. Burası çünkü Çamlıdere normal şeye göre, Ankara'ya göre bir beş altı derece daha soğuk ya da şey oluyor. Yani eksiye düşüyor. Bazen de Ankara'dan beş altı derece daha düşük sıcaklıkta oluyor. Orada yirmi olduğunda bura on beş oluyor. Bunları gözeterek tüm hazırlıklarımı yaptım. Düzeneyi kurdum. E, sulama düzeneğini. Burada da saksılarımı yerleştirdim. Yani şu görsel olarak biraz evde çiçekler falan olsun. Daha sonra şu bölgenin ve şu bölgenin, yani şuraların, buradaki bu ahşapları bir planım var. Onları kaldıracağım oradan yavaş yavaş. Ee, çimlendirilmesi, yeşillendirilmesi. Bu arada küpelinin kulübesi de gözüküyor. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Onu da hesabımızdan ulaşıp izleyebilirsiniz. Yani köpek kulübesi nasıl yapılır diye. Ve şu bölgeye de yine ağaçlar dikeceğiz ve çimlendireceğiz buraları. Yani şu an kayıt altına alıyorum ki o noktaya geldiğimde aradaki farka bir bakalım. Yani becerebilmiş miyiz? Yapabilmiş miyiz? Bunu ilk defa yapacağız. Yaş e, elli sekiz elli dokuz oldu. Bunu ilk defa deniyoruz. Kervan yolda düzelir hesabı. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada e, her zaman olduğu gibi küpeli de karnını doyurdu. Böyle bir yatışa geçti. Daha hani bu başlangıç, e, devamında e, neler yapabiliriz, neler paylaşırız. Yaşadıkça göreceğiz. Güzel planlarımız var. Yani evle ilgili, bahçeyle ilgili, e, Çamlıdere ile ilgili. Daha buranın gezilecek, görülecek çok güzel yerleri var. Şöyle etrafı hemen bir hızlıca göstereyim.
Suyumu böyle aynı kuyuya şey sallar gibi buradan daldırıyorum. Böyle alıyorum. Yani Allah'ın suyu bedava. Yani bu bölgede su da bulamıyoruz artık. Bazı çeşmeler vardı, onları kapattılar. Su kirliliğinden dolayı burada bile yani suyun kirlendiğini duymaya başladım. Şaşırmaya başladım. Ben buralarda su çok temiz diye düşünüyordum ama ilk defa şöyle yavaşça bir gezdireyim bu suyu. Daha çok az vereceğim. Bu herhalde yeterli. Burada rudbekalar büyüyecek mi? Büyük soru işareti. Rudbeka büyümezse başka bir şey ekeceğim onlara. Bunları, değil mi küpeli? Küpeli de benim yardımcım. Değil mi küpeli? Küpeli geliyor bana yardım ediyor. Şuraya da verelim. Bu buna yeterli. Şimdi bir parti daha alalım. Şimdi şu getirdiğim sarmaşıkları da bir tanıdığım bahçesinden aldık. Değişik birkaç sarmaşıktı. Bunlardan hangisi Amerikan sarmaşığı bilmiyorum. Daha önce bir yerlerde okumuştum. Şöyle bir vereyim bakalım bu. Diplerini güzelce kestim. Şunlara da biraz vereyim. Sizlerin desteği önemli. Videolarımızı eş dost tanıdıklarınıza paylaşıp e, bizi daha fazla kişinin tanımasını sağlarsanız bize daha fazla destek olur. Biz de kanalımızı biraz daha büyütürüz. E, buradan daha güzel, e, daha bilgi dolu, e, daha e, farklı, değişik içerikli videolar yayınlarız. Dediğim gibi Çamlıdere ile ilgili hiçbir video yayınlamadık. E, çok güzel planlarımız var. Onları da e, buradaki işleri bitirdikçe, hani kervan yolda düzeldikçe diğer videolarda geçeceğiz inşallah. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.